Jurassic World Dominion, Jurassic Park serisinin altıncı filmi ve on Haziran'da vizyona girecek. Filmin yayınlanan ilk fragmanından bahsetme fırsatı bulamamıştım ancak ikinci bir fragman yayınlandı ve sanırım bunun hakkında konuşabilirim. Öncelikle fragman bize çok da yeni bir şey sunmuyor. Genel olarak ilk fragmanın genişletilmiş hali diyebiliriz. Fragman Maisie ve Owen'ın ormanlık bir alanda Blue ve yavrusu ile karşılaşmasıyla başlıyor. Bu sahnede yavru Velociraptor Beta'yı yakından görüyoruz ve hemen ardından yakalanışına şahit oluyoruz. Daha sonra Fallen Kingdom'daki sahneye benzer bir şekilde Blue'nun agresifleştiğini ve Owen'ın onu sakinleştirmeye çalıştığını görüyoruz. Ardından şehrin üzerinde uçan bir Quetzalcoatlus, bir Mosasaurus ve Maisie ile konuşan Doktor Wu'yu görüyoruz. Ardından arabaları deviren Ceratopsiyanlar ve Jurassic World Dominion'ın T V reklamlarında gözüken sahnelerden birini görüyoruz. Bu sahneler tam da tahmin ettiğimiz gibi dinozorların dövüştürüldüğü arenalardan birinde geçiyor. Daha önce bu sahneden bir kare daha yayınlanmıştı ki şu anda ekranda görüyorsunuz. Daha sonra Atrociraptorlar kafeslerinden çıkartılıyorlar ve Owen ile Claire'in peşine düşüyorlar. Ardından ilk fragmanda gözüken birkaç sahne daha geliyor ve yanan bir yerde panik halindeki dinozorları görüyoruz. Ve özellikle Dominion'da sıklıkla vurgulanan insanlığın sonu olayı bu fragmanda da defalarca kez vurgulanıyor. Eğer Biosyn seride bahsedilmediği yaklaşık otuz yıllık süre boyunca on milyar tane falan dinozor üretmediyse bu söylenenler biraz mantıksız. Ardından birkaç tane Alan Grant, Ellie Sattler ve Ian Malcolm sahnesi görüyoruz ve ardından bebek Raptor Beta'yı sakinleştirmeye çalışan Maisie karşımıza çıkıyor. Ardından animatronik Giga karşımıza çıkıyor. Uçağa saldıran Quetzalcoatlus'u görüyoruz ve Pyroraptor tamamen tüylü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Filmde gerçekçi dinozorlar olacağı daha önce de söylenmişti. Bu filmde göreceğimiz ve bize farklı gelen pek çok dinozor Biosyn şirketine ait. Bu şirket de dinozorlara tüy eklemek konusunda nispeten daha başarılı. Bu yüzden dinozorların da gerçekçi olmasını bekleriz ki bize öyle olacağı söylenmişti. Ancak gördüğümüz şeyler hayal kırıklığı yaratan cinsten. yirmi metrelik bir Quetzalcoatlus, yüzen bir Pyroraptor ve Godzilla... <coughs> Pardon, Giganotosaurus. Quetzalcoatlus gibi canlıların filmlerde neden fazla büyüdüğü hakkındaki fikrimi daha önce belirtmiştim. Ancak yüzen bir Pyroraptor görmeyi beklemiyordum. Bunun yanında Giganotosaurus hala dünyanın gördüğü en büyük etobur şeklinde reklamlanıyor. Giganotosaurus bırakın en büyük etçil olmayı T-Rex'ten bile büyük değildi. Film serisinde ise ondan büyük bir dinozor vardı. Spinosaurus. Buna rağmen halen Jurassic Park üç yok sayılıp Giganotosaurus ön plana çıkartılıyor. Ve beni kanser ediyor. Neyse ve ardından Giganotosaurus karşımıza çıkıp ana karakterlerimize saldırıyor. Bu sahneler herhalde bize animatronik konusunda hiçbir mesafe kat etmediğimizi göstermek için çekilmiş. Çünkü Giganotosaurus animatroniği inanılmaz yapay duruyor. Cidden ilk Jurassic Park filmindeki T-Rex animatroniği bile daha gerçekçiydi bence. En azından kükremesi doğal hissettiriyordu. Fragman genel olarak başta söylediğim gibi ilk fragmanın genişletilmiş hali gibi. Fragmanda özellikle Giganotosaurus sahnelerini beğendim ancak animatronik fazlasıyla yapay duruyor. Hazır elimdeymişken ilk fragmandaki birkaç sahneye de yorum yapmam sorun olmaz sanırım. Değil mi? Tamam o zaman. Öncelikle şu an ekranda gördüğünüz sahnedeki şeylerin ne olduğu bayağı bir tartışıldı. Yayınlanan fotoğraflardan yola çıkacak olursak ki şu an ekranda görüyorsunuz. Muhtemelen bunlar tarih öncesi çekirge türleri olabilir. Bu da Biosyn'in tarih öncesi dinozor dışı canlıları da klonladığını gösteriyor. Belki biliyorsunuzdur. InGen film evreninde Jurassic World ile birlikte batmış ve iflas etmişti. Bu iflastan sonra da Doktor Wu Biosyn tarafına geçmiş olabilir. Bunun dışında Dilophosaurus'un görünüşünü pek çok kişi gibi ben de beğenmedim.
Jurassic Park'tan beri seri içerisinde ilk defa kanlı canlı gözükecek ve bu şekilde gözükecek. Hayal kırıcı. Bunun dışında söylemek istediğim bir şey daha var. World serisi kilit karakterleri öldürmek konusunda fazlasıyla cimri. Doktor Wu iki filmdir villain modunda takılıyor ancak hala ölmedi. Bunun dışında Claire, Dilophosaurus ile burun buruna kalıyor ve ölmeyeceği kesin. Bu dinozorun Jurassic Park'ta Dennis Nedry'yi nasıl öldürdüğünü düşünecek olursak burada çok da zorlanmazdı bence. Ama ana karakterler ölümsüzlerdir. Dolayısıyla Claire'in öleceğini düşünmüyorum. Tüm bunların dışında fragmanlar hakkında söyleyebileceğim bir şey kaldığını zannetmiyorum. Jurassic World Dominion bize özellikle Paleozoik dönemden pek çok yeni canlı türü gösterecek. En büyük korkum filmin çorbaya dönmesi. Film yeni dinozoru göstereceğiz diye Jurassic Park üç gibi saniyelik dinozorlarla kalmaz umarım. Hop araya giriyorum çünkü dünkü olaydan sonra bir şeyler söylemem lazım galiba. Kanalın neredeyse yarısı Köşiran'ın dün paylaştığı topluluk gönderisinden sonra buraya geldi. Pek çoğunuzun orada okuduğu gibi artık Paleo Profile serisi benim kanalımda yayınlanacak. Ve bu işe de Dimetrodon Paleo Profile ile başlayacağım. Benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.